Sevgili üniversite adayları, uzun ve zorlu bir maratonu başarıyla tamamladığınız için öncelikle sizleri ve ailelerinizi tebrik ediyorum. Tarımın Geleceği Biyoteknoloji konulu söyleşide öncelikle kısa tarihçesiyle birlikte biyoteknoloji nedir, tarımda biyoteknolojinin kullanılması neden kaçınılmazdır sorularına yanıt olacak şekilde konu anlatımı yaptıktan sonra Tarımsal Biyoteknoloji bölümünün tanıtımını yapacağım. Bu arada ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Biyoteknoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ece Turhan. Şimdi biyoteknoloji canlıların veya onların ürünlerinin insana veya çevresine yararlı bir ürün üretmek veya bir problemi çözmek için kullanılması olarak tanımlanır en basit anlamıyla. Tabii biyoteknolojinin son yıllarda dikkat çekiyor olması onun nispeten yeni bir alan olduğunu düşündürebilir. Ancak biyoteknoloji uzun ve zengin bir tarihe sahip olup bu bilim dalının birçok bakımdan eski tarihlerden kalma uygulamalarının olduğu bilinmektedir. Biyoteknolojinin eski ve yeni uygulamaları onu bilimin en hızlı değişen ve en heyecanlı alanlarından biri yapmaktadır. Günlük hayatımıza olan etkileri bazıları tarafından bu yüzyılın biyoteknoloji yüzyılı olarak adlandırılmasına neden olmaktadır ve tabii bu durumda biyoteknolojiyi günümüzde daha da önemli kılmaktadır. Yeni bir bilim değil biyoteknoloji. Aslında eskiden beri yapılan birçok işlem söz konusu, fakat burada eski uygulamalarda yeni yöntemlerin kullanılması söz konusudur. İnsanlar binlerce yıldan beri biyolojik organizmaları kendilerine yararlı birçok işlemde kullanmaktadırlar. Koyun, sığır gibi hayvanların evcilleştirilip hayvancılık faaliyetlerinin yapılması aslında biyoteknolojiye klasik bir örnektir. Atalarımızın yıllarca, bin yıllarca öncesinden mikroorganizmalardan yararlanarak fermentasyonu, yani mayalanmayı kullanarak ekmek, peynir, yoğurt yaptığını biliyoruz. Bunlar biyoteknolojiye örnektir. İnsanlar aslında yiyecek amaçlı bitkisel ve hayvansal üretimlerini iyileştirmek için bir biyoteknoloji uygulaması olan seleksiyon ıslahını da binlerce yıldır kullanmaktadırlar. Bu yaklaşımlar aslında biyoteknolojinin genetik uygulamalarıdır.
Yani yüzlerce yıldan bu yana insanlar farkında olmadan pahalı laboratuvar, gelişmiş elemanlar veya iyi planlanmış deneyler olmadan da genlere müdahale etmektedirler. İstedikleri özellikleri taşıyan bitki ve hayvanları seçen insanlar bunu yaparak faydalı genleri taşıyan organizmaları da seçmekte ve onların genetik potansiyellerini insanlığın hizmetinde kullanmaktadırlar. Tabii özellikle DNA'nın yapısının ve fonksiyonlarının bilinmeye başlamasıyla birlikte yeni teknolojiler, gen klonlama ve genetik mühendisliği uygulamaları gündeme gelmiştir. Genetik mühendisliği uygulamalarıyla bilim insanları farklı kaynaklardan DNA'ları bir araya getirerek rekombinant DNA teknolojisi adı verilen işlemle hastalıklara dayanıklı, daha yüksek verimli, besin değeri arttırılmış bitkiler ve çevre kirliliğini azaltacak kapasiteye sahip genetik yönden değiştirilmiş bakteriler geliştirebilmişlerdir. Başlıca odak noktası moleküler biyoloji olmasına rağmen biyoteknoloji tek başına var olan dar kapsamlı bir çalışma alanı değildir. Biyoloji, kimya, matematik, bilgisayar bilimleri ve mühendislikle felsefe ve ekonomi gibi diğer bilim dallarına da dayanan geniş ve interdisipliner bir alandır. Tabii biyoteknolojiye katkı sağlayan pek çok bilimsel alan olduğu gibi biyoteknolojinin de tarımsal biyoteknoloji, adli biyoteknoloji, tıbbi biyoteknoloji, akuatik biyoteknoloji gibi türleri vardır. Tarımsal biyoteknoloji hızla genişlemeye devam eden büyük bir iş koludur. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Organizasyonu 2050'de 9.1 milyara ulaşacak dünya nüfusunu beslemenin gıda üretiminde %70 artış gerektireceğini, hatta gelişmekte olan ülkelerde bu oranın %100'e çıkacağı öngörülmektedir. Tabii tarımsal biyoteknoloji günümüz çiftçilerine dekara verimlerini arttırırken hastalık ve zararlılara dayanıklı bitkiler aracılığıyla da çevre dostu çözümler sunmaktadır. Bunların kullanılması üretim maliyetini de azaltmaktadır. Bitki biyoteknolojisi içinde genetik müdahaleleri, kimyasal ilaç kullanılmasına gerek duyulmayan zararlılara dayanıklı, daha yüksek protein veya vitamin içeriğine sahip bitkileri ve bitkisel ürün olarak geliştirilip yetiştirilen ilaçları kapsamaktadır. Aslında bitkilere genetik müdahaleler 20 yıldan daha fazladır yapılıyor. Genetik mühendisliğiyle birlikte pek çok stres faktörüne, hastalık ve zararlılara dayanıklı bitkiler geliştiriliyor. Bitkilerin besin özellikleri geliştiriliyor ya da onları virüslerden, böceklerden, yabancı otlardan korumak yolunda önemli adımlar atılmış durumda.
Ve biyoteknoloji bu konularda da bitkiler için aşılar, genetik pestisitler, herbisit dayanıklılığı, arttırılmış besin değeri, biyoyakıtlar gibi farklı örnekler ortaya koyuyor. Enerji ihtiyacı şu an dünyanın önemli bir konu başlığı. Tarımsal atıkların, çayır otları ve yüksek selüloz içerikli diğer kaynakların biyoteknolojide yeni ayrıştırma ve fermentasyon metotlarının geliştirilmesi yoluyla yüksek verimli enerji kaynaklarının elde edilmesi de bir diğer önemli başlık. Tarımsal biyoteknoloji içerisinde bitkisel biyoteknoloji dışında yer alan bir diğer ana bilim dalı hayvansal biyoteknoloji. Aslında hayvan biyoteknolojisi en heyecanlı ve hızlı değişen alanlardan bir tanesi. Bazı insanlar hayvan ve mühendislik kelimelerini aynı cümlede kullanmakta biraz zorlanıyorlar. Onlar için bu kelimeler işte ayaksız sığırlar, tüysüz tavukları çağrıştırabiliyor. Ancak biyoteknologların işi, amacı hiçbir zaman tuhaf yeni hayvanlar oluşturmak değil. Bu işle de uğraşmıyorlar zaten. Genetik olarak tasarlanmış hayvanlar yeni tıbbi yöntemler geliştirmede, besin kaynaklarımızın arttırılmasında ve insanlar dahil bütün hayvanların daha iyi anlaşılmaları amacıyla kullanılıyor. Hayvanlar önemli ürünlerin üretilmesinde biyoreaktörler olarak kullanılabiliyor. Örneğin keçiler, sığırlar, koyunlar ve tavuklar antikorlar gibi tıbbi değeri olan proteinlerin elde edilmesinde kullanılabiliyor. Aynı zamanda yine temel çalışmalar için de hayvanlar oldukça önemli model organizmalar. Bir diğer tarımsal biyoteknoloji içerisinde yer alan bir diğer konu başlığımız enzim ve mikrobiyal biyoteknoloji. Mikrobiyal biyoteknolojide mantar, bakteri ve mayalar gibi mikroorganizmanın manipülasyonuyla pek çok gıdanın yapımında ve işlenmesinin kolaylaştırılmasında, ayrıca endüstriyel atıkların daha etkin temizlenmesinde kullanılan daha iyi enzimler ve canlıların yaratılması mümkün olmuştur. Mikroorganizmalar aşı yapımında ve klonlamada, insülin ve büyüme hormonu dahil insan sağlığı alanında da kullanılan önemli proteinlerin toplu üretiminde kullanılmaktadır. Ayrıca mikroorganizmaların tanı amaçlı olarak insanlarda, gıda örneklerinde ve diğer kaynaklarda kullanılma stratejileri ile biyolojik silahlar olarak ortaya çıkmaları ve bunlarla mücadelede de tarımsal biyoteknoloji bölümünün enzim ve mikrobiyal biyoteknoloji alanındaki çalışmalar bu konularla ilişkilendirilmektedir. Tabii hızla gelişen ve birçok alana uygulanan biyoteknoloji disiplinler arası çalışmalar sonucu ortaya çıkmış.
Bitkisel ve hayvansal üretime konu olan canlılar olarak kısaca özetlenebilecek olan tarımda biyolojik girdilerin en iyi şekilde yetiştirilmesi ve geliştirilmesi amacıyla eğitim ve araştırma faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi ziraat fakültelerinin ve aynı zamanda tarımsal biyoteknoloji bölümünün de önemli temel görevlerinden ve hedeflerinden. Özellikle bitki ve hayvanların geliştirilmesinde kullanılan klasik ıslah yöntemleri bugüne kadar tarıma ve insanlığa önemli hizmetler vermiş olmasına rağmen biyoteknolojik yöntemler bu geliştirmede zaman ve fonların daha etkin harcanmasına imkan vermekte. Bunun yanında biyoteknoloji klasik yöntemlerle düşünülmesi dahi mümkün olmayan birçok geliştirme çalışmasına imkan tanımakta. Az evvel de söylediğim gibi tarımsal biyoteknoloji bölümü 3 ana bilim dalından oluşuyor. Bitkisel biyoteknoloji, hayvansal biyoteknoloji ve enzim ve mikrobiyal biyoteknoloji olmak üzere. Özellikle bölümümüzde eğitim ve öğretim bu ana bilim dallarında da ilişkili derslerde de olduğu gibi uygulama ağırlıklı yapılıyor. Tüm ziraat fakültelerinde olduğu, ziraat fakültelerinin tüm bölümlerinde olduğu gibi ilk iki yarı yıl genel ziraat mühendisliği, temel bilim ve genel mühendislik dersleri alındıktan sonra tabii birinci ve ikinci sınıfta yine programlarla ilgili dersler yer alıyor 6 krediye kadar ama özellikle üçüncü ve dördüncü sınıfta yoğun bir şekilde bölüm dersleri veriliyor. Bu anlamda da derslerimiz uygulama ağırlıklı, laboratuvar uygulaması ağırlıklı yapılıyor. Aynı zamanda elbette ki genel bir ziraat mühendisinin bilmesi gereken saha çalışmaları, saha uygulamalarına da önem veriliyor. 2012 yılında lisans programına başladı, öğrenci almaya başladı. 2014 yılından bu yana da yüksek lisans programına öğrenci alınıyor. Yüksek lisans programına kabul için de işte ALES'ten belli bir puanın 55'in üzerinde puan alınması gerekiyor. Uygun koşulları sağlayan öğrenciler yüksek lisanslarına devam edebiliyor. Bunun yanı sıra bölümümüzde fakülte içerisindeki bölümlerle ve yine Fen Fakültesi içerisindeki bazı bölümlerde çift anadal ve yan dal yapma şansına sahipler öğrencilerimiz. Ayrıca Bölümümüz lisans programına Türkiye'de bulunan tarımsal biyoteknoloji bölümleri içerisinde en yüksek puanla öğrenci alan bölümler arasında. Bu bazı yıllar birinci sırada, bazı yıllar ikinci sırada olabiliyor ama hiç ilk üçün dışına çıkmadı. Çift anadal, yan dal programları dışında bölümümüzde lisans programına kayıt yaptıracak öğrencilerin İspanya, Bulgaristan, Hırvatistan, Letonya, Polonya, Romanya, Çek Cumhuriyeti, Litvanya gibi ülkelerde bulunan 11 farklı eğitim kurumu ile yapmış olduğumuz Erasmus Plus anlaşması kapsamında değişim programlarından yararlanabiliyorlar. Yine tüm öğrencilerimizin eğer tabii belli bir dil puanına sahip olmak koşuluyla ve genel not ortalamasına sahip olmak koşuluyla Erasmus programlarından hem staj programlarından hem de eğitim öğretim programlarından yararlanma imkanlarına sahipler. İş olanaklarına baktığımızda aslında bölümümüz lisans programından mezun olan öğrencilerin faaliyet alanı biyoteknoloji olan özel sektör kuruluşlarında, tohumculuk, fide, fidan, seracılık sektöründe, araştırma enstitülerinde, biyoteknoloji enstitülerinde, araştırmacı ve öğretim elemanı olarak üniversitelerde, tarımsal analiz laboratuvarlarında, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ile bağlı il müdürlüklerinde, zirai karantina ve il kontrol laboratuvarlarında, belediyelerde, tarım kredi kooperatifleri gibi kuruluşlarda ziraat mühendisi olarak iş bulma şansına sahipler. Sevgili üniversite adayları, 21. yüzyıldaki ziraatçılar genetik mühendisliğinden ve ilgili düzenlemelerden, botanikten, istatistikten, kimyadan ve küresel görüntüleme sistemlerinden anlamak zorundadır. Yani diğer bir deyişle yoğun emek gerektiren tarım sanayisinin günümüzde bilimsel araçlara ihtiyaç duyduğu bir gerçektir. Eğitim, dünyadaki mevcut yiyecek ve kaynakların miktar ve kalitesi hakkında son kararı verebilmek için anahtar rolündedir. Dünyanın toplam kara yüzeyinin yaklaşık %2'sinde her 45 yılda ikiye katlanan insan nüfusunu beslemek için ihtiyaç duyulan besinleri üretmeye devam etme kabiliyeti, teknolojideki ilerlemeler olmaksızın gerçekleşmesi oldukça zordur. Ve biyoteknoloji tarıma son yıllarda gerçekten büyük bir değişim ve büyük bir katkı sağlamıştır. Tarımsal biyoteknoloji gerekli yetenekleri geliştirmeyi amaçlayanlar için oldukça büyük bir geleceğe sahiptir.
Biz bölüm olarak bir profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi, iki araştırma görevlisi ve önümüzdeki dönemlerde daha da zenginleşecek eğitim kadrosuyla sizlere bu gelecekte yer alabilmeniz için elimizden gelen katkıyı sunacağız. Teşekkür ederiz. Hayatınızda başarılar dilerim. İyi günler.